Peki bu beni alabilir. Abi. Abi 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 yapma. Korktum. Aynen. Lan yeter yeter, stack atıp durma.
It's time to level up.
Arkadaşım ikide bir stack atıyor. Ne yapacağım şimdi? Dur, hangi Shelly alacağım? Tamam, Shelly ile prolaştığımı düşünüyorum. Alabileceğimi de düşünüyorum. Hadi bakalım. O zaman show başlasın Shelly ile. Yan hesapta bu e, hiper şarjlı.
Let's do this.
Hiper şarj bu arada Shelly'ye yakışıyor ya, yakışıyor. Ben Shelly'nin en iyi kostümü Yıldız Shelly, eskisi ama. Ah be eskiler. Eskileri özleyen var mı Brawl Stars'ta? Ben iki bin yirmi dördün başlarında başladım. Daha eskileriniz vardır. Ya bir yürü git ya. Kara gözlü. Allah, yanlış ulti bastım. Sıkıntı yok. Lan Angelo bak, sen korkulu rüyan olurum. Bırak peşimi, senin korkulu rüyan olurum senin. Gel vuruyorsa. Hadi gel vur gel vur enayi Angelo. <laughs>
Así me gusta.
Yat aşağı. Ben zaten bunları alırım, bunlar kolay. Artık şeyiyle geliştim bayağı ya. Yat aşağı sen de. Olsun. Uuu, yüklere bak yüklere. Dur bunu görmem lazım. Biri alırsa şanslı sayacağım. Oo, Gale çıldırdı. Bir yükten sekiz yük oldu adam. Aa, bu da onun şansı.
Let's go get it.
Ha. Ne oluyor lan? Alalım hemen. Bakalım tekli kutunun içinden ne çıkacak? Bak ikide bir beş yazıyor ama ya. Ya bu ne ya?
Testing one, two, three.
Ben ne istiyorum biliyor musunuz? Şu Poco'nun kostümü var ya. Çizik Poco mu nedir? Onu çok istiyorum. En, en istediğim şu an kostüm o. Onu alamazsam üzülürüm yani. Bu etkinliğe gelmiş. Ben artık Brawl Stars'ı bir de çok oynamıyorum. Nedeni tam bilmiyorum. Artık sıkmaya başladı beni. YouTube için oynuyorum artık.
Amaçlarım var, onları gerçekleştirmek için de oynuyorum. Yoksa oynamam. Belli bir süre sonra sıkıyor. Eminim beni anlayacaksınız. Abi Shelly'e bayılıyorum artık ya. Eskiden en güçsüz karakter dediğim karakter şimdi en istediğim karakterlerden biri ya. Eskiden güçlendirmeden oynadığım için kötüymüş karakter. İyiydi ama Max helal. İyi kaçtı. Max çok kaşınıyorsun sen. Gel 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 gel. Ben sana takım alıp seni bir verteyim. Aa dur, bir şey denemek istiyorum. Şöyle yap. Kalp bıraktım. Ben bunu beni öldürecek diye kaydettiğim için ben bunu. Ben bunu beni öldürecek diye şey yapacağım. Hayır ya. Bana ihanet etti. Aha, aha. Bu tam fırsat. Fırsat bu fırsat.
Bling bling.
Seni ben bir gebertirim. İkinci. Aaaa! Geber. Gel buraya Ems. Gel buraya, sen korkulu rüyan olacağım. Gel buraya. Aa hayır, yanlış yerden çıktım. Geri zekalı ya. Onu tuzağa düşürdüm. Şaka yapıyorum lan. Ne tuzağı, ne tuzağı, ne tuzağı, ne tuzağı, ne tuzağı. Ne... Ah be, alıyordum. Abi ya şey üzüldüm çocuğa. Üzüldüm lan. Neye üzüldüm diye soracak olursanız. Max'e ihanet ettim ya, ona üzüldüm şimdiden. Keşke ihanet etmeseydim. Birazcık daha yapsaydım. Keşke.
Let's go.
Bak o kadar. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Bugün üç efsanevi Star hediyesi açacağım. Colt gittiğimi düşünsün. Ama bilmiyor ki korkulu rüyası yakında. Ve geliyor. Aga buraya niye bakmıyorsun Colt? Gelsene ya adamsan. O sırada Colt dünyanın diğer ucundan adam kelimesini duyar.
Sen yürek mi yedin Spike? Sen yürek mi yedin Spike? Sen yürek mi yedin? Yemiş. Kaçar ben Spike. Bye bye. <laughs> Yalnız adam delirdi ya. Delirtmeseydim ya. Seni korkulu rüyam olacak. Oo, burada biri var. Gel buraya Edgar. Edgar gel. Yaklaşacağız. mister P. mister P. mister He. mister P. Aga. Niye ben bunu çekiyorum?
Let's do this.
Ben seksen, ben on dokuz bin seksen kupa olup geliyorum. Allah. Tamamdır. Bugün neredeyse yüz kupa falan kastım. Yine iyi. yirmi k olmama son birkaç gün. Yürekler kayıplar. Hadi gel git. Vallahi seni bırakırım ya. Ya! Ya! Beleş git. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sinir olmayacağım, sinir olmayacağım. Sinirlenecek biri değilim. Ama bunlara sinir olurum. Karşıma kimler geliyor söyleyin artık bana. Orkan. İşte Orkan. Bam! Yatırdım aşağı. Eğer bir karakter çıkarsa efsanevi star hediyesinden benden mutlusu yok. Yani boşuna yapmış olurum yirmi K. Gerçi yirmi K'yı boşuna yapmış olmam. yirmi K'yı herkes yapamaz. Gerçi herkes yapabilir. Hatta çok kolay bir şekilde. yirmi K kasmak çok da zor değildi. Ben sadece çok oynamadığım için kasamadım. Günde dört beş saat kassam şu an yüz bin kupaydım.
Of hadi ya. Hadi artık. Yatma. Aldım. Oo helal. İyi aldım. Bak kabul ediyorum, bu sefer iyi aldım. Oo! Şu an birinci olursam alıyorum. Ender Stars. Son maç. Kazanırsam yirmi kupa. Ay yirmi bin kupa. Hadi. Yaparım. Yaparım ben bu işi. Abi size ters gözüktü mü? İnşallah size ters gözükmemiştir. Yalnız çekişmeli maç. Aa, aa, hayır ya. Son maç değil. Son maç değil. Ben maçı kazanacağım. Ve yirmi bin olacağım. Hadi ya, yirmi bin olayım. yirmi bin. Kanal açtığımdan beri bir on bin kupa. Ben bu kanalda yirmi bin kupa olacağım. Bak otistik otis. Beni takip etme. Şimdi size bir espri yapacağım. Otisle tik tak, takım olacak ne olur? Otistik olur. Güzel bir espriydi. Bırak! Bırak lan yüklerimi. Bırak. Bırak. Emiz. Emeze. Bak otistik biri şimdi. Son maçımı çok iyi bir şekilde bitirmek istiyorum. Bir hedeflerimden birine ulaşacağım böylece. Bir hedefim, bir hedeften birine ulaşacağım. Bir hedefime en azından ulaşmış olacağım. Hep hayalim yirmi bin kupa olmaktı. Daha büyük hayallerimiz de olacak. Sizinle.
Hadi beş kişi kaldı. Harbi. Oha! Ya. Yok, bunlar benim oldurtmayacak galiba gibi gözüküyor. Ama ben bu videoda yirmi K olamazsam ki olacağım ve efsanevi açacağım. Bunu göreceksiniz. Çok güzel sizinle günlerimiz olacak. Şüpheniz olmasın. Bir kişi geberdi. Aha. Bir kişiyi geberttik. İkinci kişi geberdi. Ben de yalnız hep beleşe gidiyorum ha. Üçüncü hadi. Aksesuar olsa alıyordum. Tehlikeli. Aa! Lan Panter Max. Git ya lütfen. Bakın bir izin verin. Puzucu şey. Oh! Refleksim nasıldı? Ya mister P'ye. Ya yemin ediyorum senden bıktım artık. En gıcık karaktersin ya. Tam en gıcık karakter. En iyi oynayan sensin. Sal beni ya.
Bling bling.
Bir sal. Bakın size harbi söylüyorum. Her zaman çalınızı kontrol edin. Şu an yirmi bin kupayım. Şu an her türlü yirmi bin kupayım. Gel. Atla atla atla. Geber. yirmi bin kupayım. Hayırlı uğurlu olsun.
Let's go.
Tam yirmi bin kupayım. Tam yirmi binim. Tamam. Sizin için açıyorum. Helalsin. Çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.